Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wormate oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebeğim, bebeğim, bebeğim. Kameramı açtım. <laughs> Evet, bugün efsane bir Wormate You videosu gelecek. Bakayım saat daha erken, on üç elli altı. Haydi bakayım. Hadi. Yenmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Kendimize güveniyorum. Ben kendime güveniyorum hep. Kendime güveniyorum ben. Ben yaparım. Ben yaparım. Hoppa. Evet. Yine geçen hafta da bir, bir, bir iki hafta öncesinde Wormate'yi oynamıştık. Oo! Ne oluyor lan? Dışarıda bir ses geldi. Ne? Uhu. Selam. Direkt öldürdüm adamı. Well done oldu. Bu oyunda ölmek, yani kazanmak çok zor. Dediğim gibi geçen haftanın geçen haftada anlattığım gibi çok zor. Birer birer para, puan alıyoruz. Çok zor. Bazenleri ikişer oluyor. Bazenleri üçer oluyor. Hızlı bir şekilde üç yüz, üç yüz, dört yüze yaklaştık. Oh, üzümler, üzümler, selam. Başka bir şey var mı böyle? Bakıyorum mesela. Şunu şöyle biraz daha aşağı indireyim. Burada başka şey, yani mesela böyle başka tarz şeyler de var. Başka ne bileyim böyle bu başka tarz olaylar falan da var. Böyle hızlanabiliyorsun tıklayarak. Basılı tutman gerekiyor ee, şey olman için. Şu an hızlıca bin yüzlere ulaştım ve haritanın sonuna geldim. Evet, burada başka şeyler de var. Başka başka şeyler de var. Arkadaşlar evet, hadi bakalım. Şurada iki kat puan falan var. Alayım. Özellik varmış. Aldığımız her şey iki katlı. Hadi eyvallah bebeğim. Evet. Topla topla topla, yemekleri topla. Topla topla. Gelin bebeğim. Yalnız oyunda kazmak çok zor. Ama şu anda hızlı bir şekilde bin beş yüzlere yaklaştık. Bakayım bin beş yüz sayalım ya. Artık bin beş yüz, evet bin beş yüze geldik. Özellik vardı, kayboldu lan. Gelin bebeğim. Falan şimdik. Ve bayağı iyiyiz. bin dokuz yüz olduk. iki bine yaklaştık ya. Ya amacım benim beş yüz bin yapmak da da beş yüz bin nasıl yapayım ben ya? Hayatımda sadece bir kere beş yüz bin yaptım. O da şanslı çıktığım için. Ya şanslı çıktığım için beş yüz bin yaptım sadece.
Şu an bir de benim göründüğüm hiç yılan falan da yok ha. Niye yani? Bir tek ben mi yılanım sadece burada ya? Başka yılan yok hiç. Ben biraz yılan öldürmek istiyorum. Trollemek istiyorum yılanları. Ya bir de ölmek de çok kolay yani. Her an ölebilirsiniz. Dikkat edin. Şimdi şurada birkaç özellik falan varmış. Alayım ben yine. Şurada bir özellik var. Ben bunu almadan gitmem. Tamam. Artı yüz altmış bir puan aldık. Ee, güzel güzel. Üç buçuk dakika olmuş video. Daha çok kısa. Ben bilirsiniz öyle üç buçuk dakika, beş buçuk dakika falan video çekmiyorum biliyorsunuz. En az on beş dakika, yirmi dakika falan. Böyle kek falan topluyorum. Bir şey yapıyorum. Ama hiç adamla karşılaşmadım ben şu an. Ya hiç adam falan yok burada, ne bileyim, sıkıcı. Şurada var. Şunu alayım ben. Tamam. Artı yüz seksen iki puan kazandık. Her şey iki katı. Heh, bir tane yılan buldum. Şerefsiz geldi bana. Aa, içimden geçti. Aa, evet, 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 evet. Döndürme özelliği olduğu için benim içimden geçti şerefsiz. İçimizden, birbirimizin içinden geçebiliyoruz bakın. Bir tane özellik var. Yalnız. Ee, bu benim kendim değil mi? Bu benim kendi vücudum, tamam. Kendi vücudum olduğum için kendime çarpınca bir şey olmuyor. Şurada mesela bir özellik var. Artı yüz yirmi iki puan aldım. Hediye var. Bunu aldım. Ay yalnız çok hızlı ilerledik ya. üç bin beş yüz olduk sayalım. Evet, bu gerizekalı da benim içimden geçiyor. Evet bakın, bu özellik birbirimizin içinden geçme özelliği. Hızı da alayım ya, hızı da alayım. Hız da önemli. En az o özellik kadar hız da önemli arkadaşlar. Artı üç yüz kırk üç puan kazandık. Eyvallah, gelin bebeğim. Bir tane hediye aldım. Artı yüz puan kazandırdı. Haydi bakayım. Ben Kayra'yım. Şunu açayım ben. Artı sekiz aldım ya. İkisini birleştirince artı sekiz alıyoruz. Başka bir şey yok. Ah, dört bin olduk ya. Daha oh beş yüz bine çok var. Daha dört yüz doksan. Bunun bir bunun bir böyle bir ya bunun ne bileyim bir yüz katını daha kazanacağız. Yok ya, ben bunun bir yüz katını daha kazanmam lazım benim. Dikkat. Şu an hiçbir yılana sataşmak istemiyorum. Kendimi kasıyorum. Sonradan e, yılanlara sataşacağım. Aldığımız puanların özelliği iki kat. İki katı özellik. Gelin bebeğim, eyvallah. Şunu alayım ben. Bu özellik önemli bakın. O özellik var ya öyle. Öyle birbirine dolaşmış şöyle çizgi mizgi. O arkadaşlar yılanların içinden geçebilme özelliği. Yani yılanları çarptığımızda ölmüyoruz. Çarpmak yerine içinden geçiyoruz. Ya. Amaç böyle. Çoğu hız aldım bir sürü. Evet hadi bakalım. Bayağı da bir kazandık şimdilik. dört bin beş yüz sayalım yani. dört bin dört yüz altmışız. Sanırım. Evet.
Yaklaştık. dört bin beş yüz ama yani bunun bir iki yüz katını, yüz katını daha kazanmam lazım benim. Daha çok var. Kazanmak zor. O kadar bir birkaç yılanı öldürdük yani. Öf, neyse. Artı iki yüz yetmiş aldım ve ee, beş bin olduk. beş bin olduk. Artı üç yüz, artı dört yüz puan verdi. Of, bir de mıknatıs olduğu için rahat oluyor oyun. Her şeyi içimize çekebiliyoruz. Orada bir şey var. He, şunu alayım ben. iki kat. üç yüz yedi aldım. Tamam, üç yüz yedi aldım ve şu an ben ne tarafa ilerliyorum? Ben şu, burası haritanın sonuna arkadaşlar, bu taraf. O yüzden ben tekrardan buraya dönmek istiyorum. Şu an bütün özelliklerim gitti. Hız da bitti. Evet, hız da bitti. Aldım. Yalnız bayağı büyük olduk ha. Şu an ciddi. Ah, beş kat, beş kat. beş kata bir tane özellik bulursam var ya. Süper. Çok güzel olur. iki kat buldum, iki kat buldum. Çok şanslıyız, şanslıyız. Çok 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 şanslıyız şu an. Bir tane de özellik alsam. Heh, özellik artı beş yüz yirmi dokuz. Aa, keşke bana çarpsaydın şerefsiz. Neyse, ben şimdilik bir yılana bulaşmayacağım dedim. Zaten bulaşmadım da. Allah! Yılana çarpıyordum. Yani yılana çarpıyordum az daha. Ya özellik bulamadım, özellik. Bir tane daha beş kat gelsin. Bir de on kat da var he, on kat özelliği. Keşke on kat özelliği de gelse. Al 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 al. Oh, aferin lan. Vallahi son anda yetişti. Tam özellik bitiyordu bir tane. Tam öyle beş kat özelliği bitiyordu. Yeni bir tane ee, özellik buldum yani. Artırıcı özellik buldum. Çok iyi. Hız var, mıknatıs falan var. Mıknatıs aldım, hızı da aldım. Hız önemli arkadaşlar. Hız alınca hayvan gibi hızlanmış oluyorsunuz. Çünkü hızlanıyorsunuz yani. beş kat, beş kat. Aslında ilk başta beş katı sonra özelliği alacaktım da yapamadım. Neyse. Şu an yirmi dördüncüyüz zaten, öbür adamlar da bayağı bir puan kasamamış. Yalnız bu sarılı şerefsiz beni şu an e, e, sarmaya çalışıyor. Ki saramıyor aptal olduğu için. Neyse, saramasın zaten, önemli mi? Tekrardan gidiyorum. Bak şu taraf benim suratımın döndüğü ol, yani şurası var ya, buradan aşağısı haritanın sonu. Ben en iyisi tekrardan normal yere yine döneyim. Şu puanda ölmemeye çalışacağım ya da bilmiyorum, hedefimi kısaltayım. Hadi hedefim otuz bin. Çünkü zaten Azeri var. Azeri var. Poyraz falan var. Azeri var. Poyraz var. Daha onlar da çok az bir şekilde kazmış. Kasmış. Şimdi seni öldüreceğim. Öldüremiyorum ama. Çarpmadı bana şerefsiz. Ben niye çarpmadığını biliyorum. beş kat aldım. Çünkü onun da o öyle döndürücü özelliği var. Ya benim de var şu an. Benimki bitmek üzere. En en az olan <laughs> ay kusura bakmayın. En az o da şey.
Şu an e, on iki bin. on iki bin sayalım. Şimdi on iki bin oldu. Evet oldu. on, bin üç yüz on yedi puan verdi. Çok güzel. Şunu da al, şunu da al. bin yüz on sekiz verdi abi. Ne kadar çok şanslıyız. Bu üzümler bir kat daha e, hızlı veriyor. Yani o ikişer kazandırıyor üzümler. Niye üzüm bilmiyorum. Mor üzüm en çok da en sevdiğim mor üzüm. Ben yeşili pek sevmiyorum. Tekrardan döneyim ben şu taraf. Başka böyle bir şey yok ama e, şu an yirminciyim. Sıra olarak yirmiyim. Hem de on beş bin puanım var. Güzel. Şunları alayım ben. Heh. Tamam tamam. Yılan özelliği de aldım. Döndürücü. Bravo. Allah hızlandık. O niye otomatik hızlandı bilmiyorum. Şöyle basılı tutunca tableti hızlanıyor zaten o. Ama ben basılı tutmadım. Neyse. Kurdistan. Kurdistan diye bir ülke mi var? Yok. Bilmiyorum, vardır belki de. Kurdistan. Kurdistan. Evet, Kurdistan var. Sanırım bu Kurdistan yazdığına göre Kurdistan'da yaşıyordur. Aldığımız katın iki özelliklerini alıyoruz. Ah! Özellik, özellik, özellik. Bir tane de on kat puanla karşılaşsak var ya. Süper. Gerizekalılar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bana çarpmayın. Tamam mı? Şu an size bulaşmıyorum. Biraz kasayım, şimdi sizin ananızı maviye boyayacağım. Neyse on buçuk dakika olmuş da on buçuk dakika. Hiç ilerlemiyor zaman. Saate bakıyorum. Daha on dördü sekiz geçiyor ya. Ne yapıyorsun lan bu? Bu herhalde geri zekalı, kafada var. Salak salak sakil sakil hareketler yapıyor. Hop hadi. Beni mi saracaksın ibine? Patates kafalı. Aa, hediyeyi al hediyeyi. Ne oldu? Saramıyorsun ibine. Ben senden büyüğüm şu an ibine. Nasıl saracağım beni? Geri zekalı. Bir de yavaş ilerliyor. Bir de benimle uğraşıyor ya. yirmi dört saat benimle uğraşıyor. Ha öldü bana, öldü bana şerefsiz. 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 Şerefsiz bana öldü şerefsiz. Hadi. onuncu olmaya çalışacağım. İbine. Ne yaptın abi sen? Dünyanın hatasını yaptı resmen. Ne yaptı lan o? Gitti bana çarptı salak. Salak. Öldüğün iyi oldu. on beşinci oldum adam sayesinde. Teşekkür ediyorum. Huu, çok şanslıyım. Şimdi ben şu yeşil... Allah yeşilli de öldü. Yeşilli de. Yeşilli de bana çarptı. Lan siz aptal mısınız? Siz içki mi içtiniz lan? Huhu. Gelin bebeğim.
Gelin gelin, siz artık benimsiniz. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir görüntü. on dördüncüyüz. Hadi bakalım. Haydi otuz bin olmaya çalış. Gitti. Tamam. Tamam. yirmi beş bin. Bu adamlar bana öldüğü için bu şerefsizliği ki. Onlar bana öldükleri için çok iyiyim şu anda. Çok iyiyim. Çok yani moralim yerine geldi. Çok iyi ya. Çok iyi abi. Ben kırk yıl düşünsem ya iki adamın iki tane adamın birden bana çarpacağını düşünmezdim yani. Oha abi, bendeki şans nedir böyle? Yalnız çok büyük olduk ya. Ben onuncu olmak istiyorum. İlk ona gireyim, o yeter bana ya. Ben hiç ilk ona girmedim hayatımda. Yani belki bir keresinde çok böyle bir yıl öncesinde falan e, böyle bir ilk ona girmiştim. O da dokuzuncuydum ya da beşinciydim, hatırlamıyorum orayı. O kadarını da hatırlamıyorum ya. Şurada bir yılan özelliği var. Şunu alayım ben. Selam. Bu ne lan? Bu niye bu kadar garip bir şey? Herhalde bu da yılbaşı yılanına benziyor. Belki de yılbaşı yılanıdır. Bunun kafası nerede ya? Ben tersten dönmüşüm bu adama. Allah, bu beni sarmaya çalışıyor. İbine. İbine, ben eşek kadarım. on üçüncüyüm. İlk ona girmek üzereyim. İbine, sen beni nasıl saracaksın? Adam da bayağı garip gözüküyor ya. Saate bakıyorum. on dörde on bir daha. üç dakika geçmiş arada. Bu video on yedi dakika. O on kat on kat on kat. on kat buldum. Bununla bir tane özellik alırsam var ya. Üf. Çok büyürüm, çok büyürüm. İnşallah karşılaşırım bir tane özellikle. Aa, aldım aldım aldım. Aa! Ya hiç alamadım. Bir şunu al, şunu şunu. Şu şansı çıkar. altı yüz seksen altı ne abi? on kat çok hızlı bitti. Niye öyle oldu bilmiyorum. Neyse şu an bir de hiç ölmedim he. Niye ölmedim bilmiyorum. Çok da garip. Ölmedim. Oho, çok heyecanlıyım. Ben ilk ona gireyim yeter. O yeter bana. Hedef yok. Hedef yok. otuz dört bin. Ben de bu adam gibi otuz dört bine yaklaşayım. Son dört, son altı bin kaldı otuz dörde. Hadi bakalım. Bir şey koyul. Ya ben bir onuncu olsam yeter be. Şunu alayım. Aslında düşünsenize bir tane böyle benim kadar büyük bir yılan böyle bana çarpıyormuş, ölüyormuş, hepsini ben yiyormuşum. Zaten ben ikinci, üçüncü falan da olurum. Bu ne? altı yüz otuz iki bin puan. İyiymiş. yirmi dokuz bin. Çok güzel, çok güzel. otuz dört binde lan bu adam. otuz beş bin oldu. on birinciyim ben şu an. Sen bana bir çarpsan. Selam. Baya da yavaş gidiyorsun kanka.
Heh, çarptı bana, çarptı bana. Benim yemeğime konmayın lütfen. Yemeklerimi almayın benim. yirmi dokuz bin aldım. Yarısını o adam yedi lan. O benim yanımdaki mavili ibne. Bir de yılanların içinden geçtim. Bir an böyle bir korktum böyle bir. Allah defolun lan, sarmaya çalışıyorsunuz beni, defolun. Defol ya. Niye yılanlar benim peşime takılıyorlar? Şunu alayım, şunu alayım. Selam. Yılanların içinden geçme özelliğim var. Beni öldüremezsiniz. Haydi abi otuz bin ol artık ya. Şu adama yetişeyim, şu onuncu pezevenke. Kasıyor, oyun kasıyor. Şunu al şunu. Heh. Bu özellikler önemli. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka almalısınız. Selam. Sen beni mi sarmaya çalışıyorsun ibine? Ya bunlar harbiden salak ya, harbiden. Harbiden diyorum ya, çok salak bunlar. Şunu al şunu. Heh, tamam. Artı yüz elli beş aldım. Haydi. Şimdi şey yaptınız. Şimdi siz şey yaptınız. Dur şunu alayım ben. Çekil. Salak. Heh, o, o da ölmüş, o da ölmüş. Ama bu küçücük ya, bu küçücük. Küçücük bir yılan ölmüş. on ikiye çıktım. Niye on ikiye düştüm? on ikiye düştüm, on ikiye, on ikiye. ona çıkmak istiyorum ben. Bana çarptı. Bu ben miyim? Bu benim, bu benim. Evet, bu benim, bu benim, bu benim. Bana çarptı, bana çarptı, bana çarptı. Ya siz ne kadar salaklarsınız ya. Bana çarptı salak. Neyse sen çarpmaya devam et. otuz altı bine yaklaşayım ben de. Şöyle bir şanslı biri gelse. Şu an ben kendimi şu an ilk onda sayıyorum. Bilmiyorum niye kendimi ilk onda sayıyorum bilmiyorum. Ama benim şanslı olmam lazım. Çekil lan çekil. Küçücük. Bebeksin bebek. Bebeksin. Çekilin, gelmeyin buraya. Şerefsiz. Neyse öbür gerizekalı aldı. Ama ben öldürdüm sonuçta yani. otuz iki bin. kırk bine gelmiş bu ibne. Abi benim size yaklaşmam lazım. Yeşilli beni öldürmeye çalışıyor şu an. Bu benim de, bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim. Tamam bu benim. Çekil, çekil, çekil. Lan niye herkes beni sarmaya çalışıyor? Siz pezevenk misiniz? Başka birini bulamıyor musunuz? Allah sarıldım. Sarıldım şu an. Ben senin içinden çıkarım ki gerizekalı. Çok manyak ya, manyak. Beyinsiz. Çok beyinsiz. Hop yük mük aldım yük. Oh be. Ne bu ne? Eksik parçayı bulduk ya. Bana ne bulduysanız. Şu an Fatma diye biri var önümde. kırk altı bin puan.
Ya bu da benimle uğraşıp duruyor ya, defol git. Uğraşacak başka biri yok mu? Allah. Allah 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 Allah. Bunların hepsini ben hak ediyorum. Bunların hepsini ben hak ediyorum. Şu siyahlı gerizekalı ölse. Lan bu ne bu ne? Ben senin içinden geçerim ha. Hop herkesin... Aa öldüm, şimdi öldüm. Neyse arkadaşlar, ben kendimi on, on sayıyorum ya. O kadar kazandık kazandık yeter lan. Ben kendimi on saydım artık arkadaşlar. Evet. Çok güzel, çok güzel. Kazandık. İlk ona girdim sayıyorum ben kendimi. Öyle tam sayılmamış olsam bile kendimi sayıyorum. Evet, bir tank oyunu, tank oyunu. Ben bu oyunu biliyorum. Tank. Evet, ben biliyorum bu tank oyununu. Gerek yok. Continue, continue, continue. Alın hepsini yiyin. Orada otuz iki bin puan var. Allah, yanlışlıkla devam ettim. Evet, hiçbir şey yok. Yine küçücük boyla başladım. Neyse. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Ha, şunları alayım ben.